Biraz daha kendi alanına yasladık, pozisyonlar da bulduk ama Mark Bizot'u geçemedik ne yazık ki. 1-0'lıkta yenilgiyle mücadeleyi tamamlamak durumunda kaldık. Beklentileri çok sanki karşılamadı bu akşamki Fenerbahçe.
Bu akşamki Fenerbahçe skor olarak karşılamadı beklentileri. Bak, skor olarak kesinlikle karşılamadı. Bence Fenerbahçe bugün hiç hak etmediği bir mağlubiyet aldı. Bunun altında yatan en büyük etkenlerden bir tanesi takımın en formda oyuncusu, en skorer oyuncusunu kulübeye de tutarsan alamazsın maçı. Maçı alma şansın kalmaz. Şimdi Talisca, hoca neyi düşünerek oynatmadı? Ligi düşünerek o zaman oynatmadınsa eyvallah, ona saygı duymak lazım. Ama sonuçta burası da bir Avrupa, bakıyorsun. Talisca'nın dışında oynatmak istediğin bütün oyuncuları burada oynatıyorsun. Nitekim 55. dakikalarda falan Talisca oyuna girdi. Talisca oyuna girdikten sonra 10 dakika içerisinde 3 tane net pozisyon var. Üçü de Talisca'dan. Ve Talisca bu takımın en skoreri oyuncusu. Şimdi ne oldu? Hiç beklemediğimiz oyuncular beklenmediği performans gösterirse bu maçı kazanamazsın. Ama oyun olarak bakıyorum gerçekten Fenerbahçe ilk yarıda, yani kimsenin beğenmediği Fenerbahçe bana göre Aston Villa'ya karşı doğru oyun oynadı. Doğru oyun oynadı. Ha, gol pozisyonu üretemedi ama doğru oyun oynadı. Topu çoğu kez Fenerbahçe oynadı. İlk yarıda gitgelli pozisyonlar oldu. Oyunun başında Fenerbahçe oyuna çok iyi başladı. Nitekim golü yiyene kadar iyi oynadı. Golden sonra bir git gel oldu. Tekrar işi düzeltti. Ama ne zaman ki ikinci yarıda Talisca oyuna girdi, Fenerbahçe'nin çehresi birden açıldı. Benim anlamadığım şu var ya Fenerbahçe'de. Ya bu Jhon Duran için Devin Özek gitti 6 gün Kolombiya'da kaldı. O kadar büyük bir golcü dendi, edildi. Biz de tamam bir Aston Villa geçmişini biliyoruz ama Arabistan'daki geçmişinden haberimiz yok. Yani oradaki durumu da iyi olsaydı zaten onlar bırakmazdı. Ya bugün Fenerbahçe'nin attığı golde, offside sayılan golde maçın başından beri, biraz sonra belki görüntülerde de sen bir şey anlatırken ben de sana bir şey söyleyeceğim. Bu Aston Villa'nın savunması top onun kalesine gelmeden önce kaleden çok süratle orta sahaya kadar çıkıyor. Yani birinci bölgeyi boşaltıyor, çıkıyor. Ya Jhon Duran hiçbir şey yapmadığın gibi Aston Villa'nın savunması öne çıkıyor. Sen arkada offside'de kalıyorsun. Bir adım daha öne çıksan, o topu daha önce versen offside olmayacaksın. Maçın içerisinde gelen pozisyonların hiçbir tanesini değerlendiremiyorsun. Şimdi ben neden diyorum Fenerbahçe bir santrofor almalı? İşte iki maçtır görüyoruz. Alanya maçı da bu maçta Jhon Duran yani olmuyor. Skor üretemiyor. Fenerbahçe Jhon Duran'la En-Nesyri ile normal lig maçlarını kazanabilirsin. Ama şampiyon olmak için bu oyuncular sana yeterli mi, yetersiz mi? Orası kocaman bir soru işareti, bir muamma.
Evet.
Yani Fenerbahçe bir orta saha aldı Guendouzi. Şimdi ben hala ısrar ediyorum. Ya bir Kante ile uğraşana kadar iyi bir santroforla uğraşıp bu takımı alması lazım. Fenerbahçe takımı bugün gerçekten ikinci yarı harika oynadı, iyi oynadı. Ben hocayı da tebrik ediyorum. Her ne kadar Talisca'yı oynatmadıysa futbolcuları da tebrik ediyorum. Taraftarı da tebrik ediyorum. Hep arkasında durup tribün coştu. Oyuncuların coşku vermesiyle birlikte hep birlikte oldular. Eminim ki maçtan sonra şu anda biz göremiyoruz belki maç bitiminde takımın o seyirci alkışlayacak. Çünkü alkışlanacak bir oyun oynadı Fenerbahçe. Oynadığın takım Aston Villa. Aston Villa Premier Lig'in en iyi takımlarından bir tanesi oldu şimdi.
Evet.
Ligin ikincisi, üçüncüsü. Aynı puan farkından beraber Manchester'la aynı puanda. İyi bir takıma karşı oynuyorsun. Kompakt bir takıma karşı oynuyorsun. Zaman zaman bizim burada yayından önce söylediğimiz kompakt futbolu Aston Villa çok net bir şekilde Fenerbahçe oynadı. Fenerbahçe oyunun ikinci bölümünde zaman zaman o öndeki baskıyı topu kaybettiği anlarda şahane yaptı. Ha biz onu çoğu Türkiye'de yapamadığı maçları baskıyı Aston Villa'ya ikinci yarı Talisca girdikten sonra kaybettiği yerde bastı ve çok büyük pozisyonlar üretti orada. Hele Talisca 10 dakika içerisinde 3 tane pozisyon üretti. Fenerbahçe bu tempoyu, bu oyunu eğer lige yansıtırsa ligin tozunu atar. Bugün gerçekten temposu iyi bir Fenerbahçe vardı. Alanya maçından daha iyi bir Fenerbahçe vardı. Ama maalesef çok kötü bir gol yediler. Şimdi burada bir iki lafta Ederson'a söylemek lazım. Yani ayağının dibinden geçen kaç tane top gol oldu. Bir hamle yapması lazım. Ederson diye transfer edildim Fenerbahçe'ye. Yani bir hamle yapamıyorsun. Yani vücut aşağı gitmiyor. Bunu bir iki maçta daha yaptı. Aynısı Alanya maçında oldu. Yine aynı kafa vuruşu. Ayağının dibinden gidiyor. Hamle yok. Yani bunu buraya geldiysen bu kadar yüksek maliyetin varsa <clears throat> çok zor bir pozisyonda topu kurtarmalısın. Bir tane penaltı pozisyonu oldu. Doğru. Orada hamlesi doğruydu. Sakatlandığı pozisyon. Erken yatmadı. Gol yenmedi. Ben onun için Fenerbahçe'de bugün özellikle ve özellikle İsmail çıkana kadar İsmail'e, Asensio'yu, Skriniar'ı çok tebrik ediyorum. Çok iyi oynadılar. Yani bunlar zaten takımı sırtlayıp taşıyıp getirenler, taşıyan oyuncular. Ha, oyuna girdikten sonra da Talisca. Ya bu kadar net bir isim. Bugün Fenerbahçe oynadığı futbolun karşılığı 1-0 mağlup olmak değildi. Bana göre en kötü beraberlik, hatta ve hatta galibiyet olmalıydı. Tekrar ediyorum, bu tempoyu Türkiye Ligi'nde yaparsa Fenerbahçe önünde kimse durmaz, tozu dumana katar.
Hocam ilk yorumunuzu alayım. Sonrasında sorularım olacak.
Vallahi ikinci yarıdaki oyuna evet ama ilk yarıdaki oyun çok tatminkar değildi bence.
Pozisyona da girdi ikinci devre ama eksik oynadı Fenerbahçe. Kerem gol attı, offside ama sahada yok. Duran yok. Yani Fenerbahçe her maçı kazanmak için Skriniar'ın müthiş oynamasına ihtiyacı var. İsmail'in çıkana kadar sahanın en iyi oyuncularından bir tanesi. Mert Müldür keza öyle. Ve organizasyonda sağlayan Asensio var. Fred hakikaten artık ilk senesini aranıyor yani. Bir oyun oynuyor. Kerem sonuçta bu takımda bu ligin favorilerinden. Organizasyonu çok üst seviyede. Pozisyona da girdiler. Fenerbahçe'de özellikle ikinci yarı Şenol Hoca'nın dediğine katılıyorum. Talisca girdikten sonra ciddi anlamda 3-4 tane net pozisyonu var. Onların birini gole çevirebilseydi en kötü bugün sahadan beraberlikle ayrılabilirdi. Ama şunu gösterdi Fenerbahçe. Fenerbahçe hakikaten ciddi anlamda bir Avrupa takımı olmuş. Orası gösterdi. Ama dediğim gibi yani bugün bence mesela Musaba, Guendouzi falan olsaydı Fenerbahçe daha farklı bir performans sergilerdi diye düşünüyorum. Ama Fenerbahçe'nin bugün çok net gözüktü ki artık hocanın Kerem'i biraz dinlendirmesi gerekiyor. Böyle oyuncu kazanılmaz. Oynatarak kazanmak istiyor anladığım kadarıyla ama aksine Kerem daha kötüye gidiyor. Çok büyük bir maliyet. Ama bence Kerem bunun altında ezilmeye başladı. Yani eğer bu şekilde Kerem'i oynatarak kazanmaya devam ederse aksine bence kaybedecek. İkincisi Fenerbahçe'nin net bir santrafora ihtiyaç var. Duran istekli, arzulu ama Fenerbahçe'nin oyununu çözebilecek bir santrafor kesinlikle değil. Son Bükreş maçından sonra alınacak oyuncular yazılıyor.
Evet.
Biliyorsun. Fenerbahçe'nin oraya bir tane santrafor getirmesi lazım.
En-Nesyri'den de çıkarsa.
En-Nesyri'den de çıkarsa Duran'ın da kalacağını düşünerek bir tane net santrafor getirmesi lazım. Kenarlardaki işi zaten bir türlü çözecekler. Guendouzi'yi de yazacaklar. Musaba'yı da yazacaklar listeye büyük ihtimalle. Ama bugün görünen o ki Fenerbahçe ikinci devre ne kadar arzulu, istekli olsa da yani bazı oyuncuların verim anlamında aşağıda olması Fenerbahçe'nin beraberliğini engelledi bence.
Zafer Hocam, siz yenilgiyi ilk olarak neye bağlıyorsunuz?
Şimdi hücumda üst düzey hareketlilik sunabilen ve buna bağlı olarak da çok fazla pozisyon yakalayabilen bir rakibe karşı oynadığın zaman Öncelikli olarak onlarla kafa kafaya hareketliliği artırabilmen lazım. Niye? Adamlara top geçtiği zaman bir tane duran oyuncu görüyor musunuz? Hepsi hareketli. Arkadaşlarına opsiyon yaratıyorlar. Ama bizim takımlarımız genelde, bugün de Fenerbahçe'nin bana göre eksiği, baştaki eksiği buydu. Ama hareket, topun hareketine göre, kendi bulunduğun yere göre, rakibin alanına göre, ondan sonra topa sahip olan adamın hareketlerine